Merhaba arkadaşlar, videomuzun konusu on birinci sınıf edebiyat, mülakat, röportaj. Videomuzda neler var? Mülakatın genel özellikleri, mülakatın aşamaları, mülakatın tarihsel gelişimi, röportaj, röportajın genel özellikleri, mülakat röportaj karşılaştırması, röportaj türleri, Cumhuriyet döneminde röportaj. Mülakat görüşmeyle başlayalım. Mülakat röportajla çok karıştırılıyor arkadaşlar, o yüzden dikkatle dinleyelim. Sanat, bilim, siyaset, spor gibi alanlarda ünlü kişileri tanıtmak veya onların belli bir konudaki düşüncelerini öğrenmek amacıyla yapılan karşılıklı konuşmaların yazıya geçirilmesiyle oluşan metin türüdür. Genel özelliklerine bakalım. Gazete çevresinde gelişen öğretici metinlerdendir. Okura bilgi vermek amaçlanır. Soru cevap tekniğine dayalıdır. Kişiyi kendi ağzından daha iyi tanımayı sağlar. Sorular önceden hazırlanır. Sorular önemine göre sıralanır. Sorularda nesnel bir tutum takınılır. Görüşme kayıt altına alınır. Cevaplar olduğu gibi aktarılır. Hemen örneğimize bakalım. Örneğimizde de soru cevap tekniğinin kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Mülakatın aşamaları ön hazırlık, görüşme, yayına hazırlık olmak üzere üçe ayrılır. Önce konu belirlenir. Konuşulacak kişi belirlenir. Kişi hakkında araştırma yapılır. Fikir, eser ve eylemlerine odaklanılır. Sorular konuya ve amaca göre hazırlanır. Sonra kişiden randevu alınır. Mülakat kayıt altına alınarak gerçekleştirilir. Kayıt yazıya geçirilir ve yazı düzenlenir. Gazete veya dergiye göre tasarımı yapılır. Mülakat gazete veya dergide yayımlanır. Mülakatın tarihsel gelişimine bakalım. Cumhuriyet öncesi dönemde mülakat. Mülakat türü gazete ile paralel gelişmiştir. Türk edebiyatında ilk örnekleri Cumhuriyet öncesi verilmiştir. Tanzimat döneminde Ziya Paşa Rüya adlı eserinde mülakat tekniğini kullanmıştır. Türk edebiyatında mülakat türünün ilk örneği Ruşen Eşref Ünaydın'ın Diyorlar ki adlı eseri kabul edilmektedir. Ruşen Eşref Ünaydın'ın mülakat türünde Mustafa Kemal'i kamuoyuna tanıtan ilk eser olan Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat adlı bir eseri daha vardır. Şimdi Cumhuriyet döneminde mülakata bakalım. Gazete ve dergilerin çoğalmasıyla mülakat türü önem kazanmıştır. Sanat ve siyaset dünyasından kişilerle mülakatlar yapılmıştır. Mülakat türündeki önemli eserlere bakalım. Hikmet Feridun Esin Bugün de diyorlar ki, Mustafa Baydar'ın Edebiyatçılarımız Ne Diyorlar, Gavsi Ozansoy'un kırk yıl sonra diyorlar ki, Yaşar Nabi Nayır'ın Edebiyatçılarımız Konuşuyor, Sermet Sami Uysal'ın Yahya Kemal'le Sohbetler, Nurullah Berk'in Ustalarla Konuşmalar, Abdi İpekçi'nin Liderler Diyor ki eserlerini örnek verebiliriz. Röportaja geçelim. Bir gerçeği, sorunu, olayı ya da durumu ortaya koymak veya açığa çıkarmak amacıyla oluşturulan öğretici gazete ve dergi yazısıdır. Röportajın genel özellikleri gazete çevresinde gelişen öğretici türlerdendir. Araştırmaya, incelemeye, soruşturmaya, mülakata, gezip görmeye ve somut olgulara dayalıdır. Bilgi, belge, fotoğraf, resim ve grafiklerden yararlanılır. Olay yerine gidilir, farklı kişilerle konuşulur, Araştırma yapılır. İnandırıcılığı gerçeklere dayanmasıyla doğrudan ilişkilidir. Metin bir öykü kurgusu içinde kaleme alınır. Okur gerçekle yüzleştirilerek aydınlatılmaya çalışılır. Okurun merakı canlı tutulmaya çalışılır. Yazar anlatıma yorumunu katar, değerlendirmelerde bulunur. Tek bir yazı olabileceği gibi yazı dizisi biçiminde de olabilir. Zamanla tarihi bir belge niteliği de kazanabilir. Örneğimize bakalım. Yaşar Kemal Bir Bulut Kaynıyor'dan alınmış bir örneğimiz var. Burada ne diyorduk arkadaşlar? Olay yerine gidilir, farklı kişilerle konuşulur, araştırma yapılır. Burada Çukurova'ya uğrayamıyordum uzun süredir. Bizim köye gitmek için gün batarken yola çıktık. Görüyoruz ki yazar Çukurova'ya gitmiş. Yahu Hösük emmi dedim. Burada farklı kişilerle konuşulduğunu görüyoruz. Sen eskiden gülerdin, konuşurdun. Ne olmuş sana böyle ağzını bıçak açmadı yola düştüğümüzden beri, anlatsana ne oldu dedim. Buradan bir sorun olduğunu anlıyoruz. Devamında traktörler gelince, yani tarımda makineleşme sonucu işsizlik sorununun meydana geldiğini anlıyoruz. Yani bir sorun var. Sorun olduğu yere gidilmiş, çeşitli kişilerle konuşulmuş ve araştırma yapılmış. Röportaja güzel bir örnek. Mülakat röportaj karşılaştırması. Mülakat soru cevap tarzında yapılır. Röportaj daha geniş kapsamlıdır arkadaşlar. Soru cevap tekniğinde içerir. Araştırma inceleme de vardır. Gezip görme de vardır. Bilgi, belge ve fotoğraf da vardır. Mülakat ilgi alanı görüşülen kişiyle sınırlıdır. Röportajda ilgi alanına bir yer, bir insan, bir eşya girebilir. Mülakatta sadece sorular ve cevapları vardır. Görüşülen kişinin fotoğraflarına, ses ve görüntü kayıtlarına yer verilebilir. Röportajda anlatılanlar mülakat, uzman görüşü, fotoğraf, belge, grafik, gözlem, ses ve görüntü kayıtları gibi çeşitli araçlarla desteklenir. Mülakatta muhatapla yüz yüze veya değişik iletişim araçlarıyla görüşme yoluyla gerçekleştirilir. Röportajda muhataplara soru sormayla beraber bir olayı öyküleme, izlenim ve betimlemelere yer vermede söz konusudur. Mülakatta bir kişiyi kendi sözleriyle tanıtma amacı vardır. Röportajda bir olayı sorgulayarak, bir gerçeği ortaya koyarak kamuoyunu aydınlatmak amaçlanır. Mülakatta ayrıntıya girilmez. Röportajda ayrıntıya girilir. Mülakatta nesnel bir tutum benimsenir, konuşmalar olduğu gibi aktarılır. Röportajda öznel bir tutum benimsenir, veriler üzerinde yorum ve değerlendirmeler yapılır. Röportaj türlerine bakalım. Konularına göre röportajlar, sunuş biçimine göre röportajlar olmak üzere ikiye ayrılır. Konularına göre röportajlarda bir yeri konu olan röportaj, insanı konu olan röportaj, eşyayı konu olan röportaj. Sunuş biçimine göre röportajlarda ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Alman röportajı, Amerikan röportajı. Konularına göre röportajlarla başlayalım. Bir yeri konu alan röportaj. Özelliği olan bir yer konu edilir. O yerde sürdürülen hayat tarzı anlatılır. Görüntü, ses kayıtları ve fotoğraflardan yararlanılır. İnsanı konu alan röportaj. Belli bir alanda üne kavuşmuş kişiler konu edilir. Kişiler değişik yönleriyle anlatılır. Kişinin ilginç yönlerini tespit etmeye ve okura sunmaya odaklanılır. Eşyayı konu alan röportaj. Bir nesne, eşya her yönüyle anlatılır. Açıklayıcı betimlemeler yapılır. Sunuş biçimine göre röportajlar. Alman röportajıyla başlayalım. Öznellik ağır basar. Yazar konuyu kendi merkezinde işler. Konuyu kendi bakışından anlatır. Amerikan röportajında ise sürpriz ve çarpıcı bir giriş yapılır. En son söylenmesi gereken en başta söylenir. Okur adeta bir şok yaşar. Böylece okurun dikkati konuya çekilir. Cumhuriyet döneminde röportaja bakalım. Röportaj gazeteciliğin gelişmesiyle on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da ortaya çıkmıştır. Türkiye'de bin dokuz yüz ellili yıllarda gelişmeye başlamıştır. Gelişiminde sosyal sorunlar etkili olmuştur. Toplumsal değişim, kente göç, tarımda makineleşme, ekonomik sorunlar gibi konular işlenmiştir. bin dokuz yüz altmış sonrasında toplumsal sorunlar daha yoğun şekilde işlenmiştir. Halkın sorunları yerinde gözlemlenerek ilk elden aktarılmıştır. Gazetelerde dizi röportajlar yayımlanmıştır. Yazarlar röportajlarını kitaplaştırmıştır. Şimdi röportaj türündeki önemli eserlere bakalım. Yaşar Kemal'in Bir Bulut Kaynıyor, Peri Bacaları, Bu Diyar Baştan Başa, Fikret Otyam'ın Ha Bu Diyar, Topraksızlar, Tahir Kutsu Makal'ın İç Göç, Acı Yol, Halil Aytekin'in Doğuda Kıtlık Vardı, Necmi Onur'un Mezarlarında Yaşayanlar, Celalettin Çetin'in Büyük Göç adlı eserleri röportaj türündedir. Yazılıda nasıl çıkabilir? Mülakat röportaj karşılaştırması sorulur, sanatçı eser eşleştirmesi yaptırılır, röportajdan alınan bir metinden hareketle metin inceleme yaptırılır. Şimdi sen söyle, Türk Edebiyatı'nda mülakat türündeki ilk eseri kim yazmıştır? Hepinize başarılar dileriz.